Bu bölümü kötülemek için çekmiyorum bu videoyu ama gelecekseniz ve gerçekten istiyorsanız bu olumsuzlukları bilmeniz gerekiyor. Selam, ben İpek. Bilgi Üniversitesi'nde Endüstriyel Tasarım 1. sınıfım. Yani sınıftım, bitirdim sayılır. Birazcık deneyimlerimi ve bölümü anlattığım bir video yapmak istedim. Çok fazla bilinen bir bölüm değil. Ben de yazmak için araştırırken çok fazla kaynak ve video bulamamıştım. O yüzden birazcık belki birilerine yardımı dokunur diye birkaç böyle aklımda sorulabileceğini düşündüğüm soruyu cevapladım. Umarım birilerine yardımcı olur. Burada notlarım var. Hemen açıyorum. Hep notları olan insan olmak istemişimdir. Şu an manyak havalıyım. Burslu okuyorum bu arada. Bir şey fark eder mi bilmiyorum. <laughs> Ücretle ilgili vesaire sorularınız varsa maalesef hakim değilim ama bizim okulun oldukça fiyatlarının yüksek olduğunu duyuyorum insanlardan. Şimdi başta tabii ki endüstriyel tasarım nedir? Endüstriyel tasarımcı ne yapar? Aslında en basite indirgenmiş şekilde bir üretim sürecinden geçen ürünlerin tasarımı gibi düşünebilirsiniz. Aslında alanı o kadar geniş ki araba, yat, mobilya, aydınlatma, tabak, çanak, takı, mücevher, ayakkabı, yani her şey, aklınıza gelen her şeyi, parfüm şişesi falan. Yani böyle garip garip paketleme, arayüz geliyor yani. <laughs> Çalışma alanları içinde o yüzden kesin bir şey söyleyemiyorum. Yani siz mesela arabaya çok ilgi duyuyorsanız Almanya'da mühendislik odaklı bir şirkete girip oradaki işte arabaların, otomobil parçalarının tasarımını da yapabilirsiniz. Kendi markanızı açıp takı da yapabilirsiniz. Jilet markasına girip jilet de tasarlayabilirsiniz. Vestel'e girip beyaz eşya da tasarlayabilirsiniz. Çok geniş dediğim gibi. O yüzden kesin bir şey söyleyemiyorum. Daha ben birinci sınıf olduğum için maaş beklentisi ve iş olanakları hakkında da bir şey diyemeyeceğim. Ama ben tamamen kişisel <laughs> olarak iş olanaklarının çok geniş ve geleceği açık bir bölüm olduğunu düşünüyorum. Endüstriyel tasarım bu arada mimarlık fakültesinde bilmeyenler için ve sayısal bir bölüm. Yani sayısaldan alıyor ama özellikle bizim okulumuzda hiç sayısal görmüyoruz yani biz tasarım bölümü tamamen. Çoğu kişi mimarlığa daha hakim olduğu için ben mimarlık bölümünden örnek vererek anlatıyorum. Mimarlığın jüriye hazırlanması, işte sınav sisteminin diğer bölümlerden farklı olması vesaire tamamen aslında bizde de aynı. Mimarlık fakültesindeki bütün bölümler için aynı diyebiliyorum. Ama şimdi mimarlık fakültesi ve tasarım bölümü deyince insanların aklına hep yani tek bir soru geliyor. Çizim yeteneği gerekiyor mu? Hayır. Benim sınıfımdaki herhalde insanların yarısı öyle özel bir ilgi alanı olmayan insanlar. Eğer tasarımcı olacaksanız sizin tabii ki elinizin kalem tutması gerekiyor. Geldikten sonra zaten kendinizi çizim yaparken de geliştiriyorsunuz. Yani sizin süreçte kendinizi geliştirmeniz bekleniyor. Yani çizim yeteneğim hiç yok ve hiç resim yapmadan mezun olacağım diye bir şey yok. Siz aslında bir noktada kendinizi geliştirdikçe planlarınızı da sketch yaparak yapmaya başlıyorsunuz. Bu da çok büyük bir artı.
Yani çizim biliyor olmak sizin işlerinizi kolaylaştırır. Ama ben küçüklüğümden beridir resim yapan birisi olarak çizim dersinde kriterleri o yönde olmadığı için çizim yapmayan arkadaşlarıma göre çok daha düşük notlar aldım yani. 35 almıştım. Kötü bir deneyimdi. Şimdi genel olarak bölümde sizi nelerin beklediği, ders içerikleri, sınavlar vesaire bunlardan bahsetmek istiyorum. Şöyle, tercih yapmadan önce okulda hangi kriterlere bakmanız gerektiğinden de ayrıca bahsedeceğim ama ders programlarınızı da bakmanızı öneriyorum. Çünkü ben sadece şu anda benim gördüğüm eğitim üstünde konuşabilirim. Ders programları ve içerikleri okuldan okula değişiklik gösteriyor. Bizim mesela benim en sevdiğim özelliği bizim okulun hiç sayısal ders göstermemeleri bize. Matematik, fizik falan ama hiç yok. İTÜ'de olduğunu biliyorum, Özyeğin'de olduğunu biliyorum. Diğerlerine hakim değilim. Onlar matematik görüyorlar sanırım. Bu yıl temel tasarım, 11 saat <laughs> ve teknik çizim özellikle bizi zorlayan derslerde. Onun dışında Rhino öğreniyoruz, 3 boyutlu tasarlama programı. Bir de abidik gubidik birkaç tane daha ders var işte. Onlar çok önemli değil. Sizin bütün programınız aslında şu ana kadar öğrendiğiniz oturup ders çalışayım, test çözeyim mantığından farklı ilerleyen bir sistem. O yüzden buna alışmanız birazcık zor olabilir eğer akademinin o yönünü seviyorsanız. Çünkü biz ilk dönemden beridir, hatta ilk dönemin her günü ödevimiz oluyordu. Sürekli bir şeyler kesip yapıştırıyorsun, sürekli bir şeyler çiziyorsun. Aşırı yoğun. Bütün o duyduğunuz mimarlık fakültesindeki insanlardan uykusuz kalıyoruz. Altı çok dolu bir cümle yani. Ay Çiko yaklıyor. Gelse mi? Gel. Siz oturup hiçbir derse sınav öncesinde, vize öncesinde çalışmıyorsunuz. Çünkü çok çalışma gibi bir durumunuz olmuyor. TikTok'ta karşıma çıkıyor, deliriyorum. İşte bütün konuları son haftaya bıraktım, nasıl yetiştireceğim falan. Sizin öyle bir şansınız olmayacak eğer bu bölümü yazacaksanız. Çünkü size zaten devamlı olarak ödev veriliyor olacak. Teknik çizimde bizim notumuzun %45'i ödevlerimizden geliyordu ve geç teslim kabul etmiyorlar. Diyorlar ki haftaya şunu getir ve getirmek zorundasın yani. O yüzden hani sizin başka fakültedeki arkadaşlarınız dönem içinde gezmeye, kendilerine zaman ayırabilirken ve vize haftası kendilerini kapatırken siz bu sistemi çok uygulamıyor olacaksınız. Bu da aslında sosyalliği birazcık etkileyen ve zorlayan bir şey. En baba dersimiz olan temel tasarım ve stüdyo derslerinde de devamlı olarak o projenin üstüne işte mock-up'lar götürüyorsunuz, taslak çizimler götürüyorsunuz, onun üstüne kritik alıyorsunuz. Bir sonraki hafta işte belirlenen tarihte onun bir gelişmiş versiyonunu götürüyorsunuz. Ve böyle böyle son teslim tarihine kadar aslında o projeyi son haline getirmeye çalışıyorsunuz. Yani bunlar hep böyle bir sürece yayılmış şeyler olduğu için öyle hani sınava son gün çalışayım, birkaç gün öncesinde çalışayım gibi bir şansınız aslında olmuyor. Siz her haftanızı vize haftası gibi geçiriyorsunuz maalesef. Ama bu ilk dönem için daha geçerliydi. Yani birazcık yoğunluk değişiyor. Ben de merak ediyorum ileriki sınıflarda nasıl olacak diye. Deneyip göreceğim yani. Sistem çünkü değişiyor. Bizim ikinci dönemimiz bile ilk dönemimizden çok farklıydı. Birinci sınıf, birinci dönem Hayatımda geçirdiğim en yoğun birkaç aydı sanırım. Yani çok çok zordu. Şimdi ne gibi özelliklere sahip olmanız gerekiyor? Hemen bir bakalım. Tasarım okumak, tasarımla ilgilenmek aslında sizin direkt olarak günlük hayatınıza adapte etmeniz gereken bir şey. Dedim ya mesela düşüncelerinizi skeçleyebiliyor olmanız gerekiyor diye. O oturup bir şeyler skeçleyeceğinizde hani elinizin bir şeye gitmesi, bir fikir üretebilmeniz için sizin beyninizde hazırda böyle dosyalar bulunması gerekiyor. Sizin etrafınızdaki her şeyi böyle bir noktada tasarımcı gözüyle incelemeye başlamanız gerekiyor. Bu hala benim de tam olarak yapabildiğim bir şey değil ama o ister istemez zaten size ekleniyor. Ama işte bundan zevk alabiliyor olmanız gerekiyor aslında. Ne alaka diyebilirsiniz başta duyduğunuzda ama genel kültüre de birazcık meraklı olmanız gerekiyor. Yani sinema, dizi, kitap, sergiler bunlar ne alaka demeyin. Gerçekten sizin her konuda aslında insanların bir fikrini nasıl yansıtmış, nasıl yöntemler kullanmış bunları görmeye meraklı olmanız gerekiyor. Güncel şeylerden haberdar olmanız gerekiyor. Çünkü tasarımcı sonuçta kullanıcıyla iletişime geçen bir şey yaptığı için yani insanla çok iç içe bir bölüm. İnsanlar son zamanlarda nelerden hoşlanıyor veya neler evrensel olmaya daha açık. Ya bunları bilmek için hep insanların ürettikleri şeyleri tüketen birisi olmanız gerekiyor. Çünkü siz de işin sonunda bunu yapacaksınız ve o komüne bir ürün katmış olacaksınız yani. O yüzden çok meraklı bir insan olmanız gerekiyor. Ha bana sorun şu an sen çok fazla kendini dolduruyor musun bu konuda falan. Çok öyle diyemiyorum. Ama yani matematikte böyle olması iyi olur mu? Tabii ki olur gibi bir yerden <laughs> söyleyeyim yani. Gerçekten en azından ben ve çevremde gördüğüm arkadaşlarım gerçekten tasarım eğitimine adapte olmakta çok zorlandık. Ki ben bu bölümü aşık olarak okuyorum. Hani öyle söyleyeyim. Zaten ben sadece endüstriyel tasarım tercihi yaptım. Okuyorum şu anda. Çok seviyorum. Çok romantize ediyorum fakültemi falan. Başka bölüm okuyamayacağımın farkındayım ama bu kadar zor başlayacağını ve devam edeceğini ben de beklemiyordum. O yüzden böyle hani kendimize zaman ayıralım, hadi boş zamanımızda da şu yeniliği takip edelim henüz yapabilmeye başlamadık. Ama yavaş yavaş boş zamanlarıma, yani boş zamanlarım olmaya başladıkça <laughs> dönem bitiyor çünkü. Bunları da hayatıma adapte etmeye istekli ve meraklı bir insanım. Yani böyle düşünebilirsiniz. 7/24 entel Feridun olmanıza da gerek yok yani, ondan bahsetmiyorum. Onun dışında aslında sizin yaptığınız ödevlerde şöyle bir farklılık var. Dedim ya hani girip bir test çözüp onun karşılığında belli bir not almıyorsunuz. Mesela 2 yanlışım var, şu kadar not. Öyle bir şey yok. Hoca bakıyor, kendi inisiyatifiyle bir not veriyor. Ve siz o yanlış sorularınıza bakıp da aa bunu yanlış yapmışım, doğrusu bu, öğrendim diyemiyorsunuz. Siz bir şey götürüyorsunuz ve sadece size düzeltmeniz gereken eksikler söyleniyor. Ama bu her gün oluyor ve bunu kaldırması çok zor bir şey. Yani siz Çok uzun süre boyunca sadece sadece eksiklerinizi duyuyorsunuz. Bu psikolojik olarak gerçekten insanı çok yıpratan bir şey. Yani saatlerinizi harcıyorsunuz. Zaten yaptığınız şey, o işin çıktısı sizi hiç tatmin etmiyor. Çünkü abidik gubidik şeyler yapıyorsunuz yani çok uzun süre boyunca. Mesela hatta getirdim. İlk dönem birazcık nasıl şeyler yaptığımızdan bahsedeyim. Bir hayvan seçip o hayvanın anatomisini inceleyip böyle işte, yani çok basit anlatmaya çalışacağım şu an. Böyle farklı şekillerle, geometrik şekillerle soyutlamaya vesaire çalışarak onların da farklı maketlerini yapmıştık. Ben inek seçmiştim. Bakın mesela <laughs> burada oturan bir inek var. Bunun kafası kopmuş. Bu da ot yemek için eğilen bir inekti. Böyle garip maketler ve bu yaptıklarım arasında en okey sayılabilecek şey. Çünkü bir şeye benziyor. Çok uzun süre basic design'da yaptığınız hiçbir şey hiçbir şeye benzemiyor. Ne yapacağınız hakkında hiçbir fikriniz olmuyor. Zamanın %99'unda falan. Psikolojiyi çok zorlayan bir bölüm. Hocalar sizi çok zorluyor. Aslında sizi mükemmeliyetçi yapmaya çalışıyorlar. Çünkü yaptığınız işten memnun olmamanız isteniyor. Olamıyorsunuz da. Bir kere bile memnun olarak gittiğimde iyi bir yorum aldığımı görmedim ben şu ana kadar yani. Şu ana kadar ben genel iyi bir yorum aldığımı da görmemiş olabilirim. Şaka şaka aldım da. Yani zor bir şey biraz. <laughs> Bir başka zorlu kısmı da bu bölümün çok maliyetli olması. Size şu kadara mal oluyor diyemiyorum ama mesela göz önünde bulundurmanız gereken şöyle şeyler var. Bölüme ilk başladığınızda özellikle bir sürü şey almanız gerekiyor. Cetvel takımı da, kalemleri de, kağıdı zaten sürekli bitip yeniden almanız gereken bir şey kağıt. İşte Bristol kağıdıdır, kartonu, straforu, maket bıçağı, yapıştırıcısı, o strafora ayrı şey alın, o onu yapıştırmıyor, şundan almanız gerekiyor falan. Hadi bugün farklı malzeme deniyoruz arkadaşlar, şunu getirin. Aa, hocam. Hocam bitti, para bitti yani. O bir de sürekli baskı çıktı almanız gerekiyor. Durduk yerde sürekli para çıkıyor yani cebinizden. Evet, bunlar teker teker düşündüğünüzde çok pahalı şeyler değil. Ama yani bölüm içinde sürekli bir şeylere para vermeniz gerekiyor ve bu şu anki ekonomik durumda, şu anki Türkiye'de hiç de kolay bir şey değil. Ve üstüne bir de projeleri yapmaya başlayınca onların malzemelerine ayrıca para vermeniz gerekiyor. Biz mesela final projesi olarak bölüm birincilerine ödül tasarımı yaptık. Ve pazara gidip plexiglass aldım ben hayatımda ilk defa ve bunun bu kadar pahalı bir şey olduğunu bilmiyordum. Yani gerçekten. Bizim daha birinci sınıf olduğumuzu düşünürsek ileriki sınıflarda muhtemelen daha da fazla paralar çıkacak gibi bizden. Sonraki mevzumuz hocalar. Umarım bu video hocalarımın önüne düşmez. Şu ana kadar hiç böyle çok sevdiğim bir hoca olmadı. Ama bu bizim okulda da böyle olabilir. Ama ne hikmetse ben şu ana kadar hep Mimarlık Fakültesi hocaları hakkında egoist oldukları yorumunu duydum. Ve birebir hepsinde çıktı yani bu. Bilemiyorum. Sebep ne bilemiyorum. Tasarım eğitimi buna sebep oluyorsa ben olmaktan korktuğum insana dönüşmek istemiyorum.
Bu bir çağrıdır. Benim delirdiğimi görürsem hemen müdahale edilsin. Ben onlara olmak istemiyorum. Teşekkürler. Siz gidip sürekli kritik alıyorsunuz ya. Bireysel kritik de alıyorsunuz. Jüri gibi sınıfın önüne çıkıp da kritik alıyorsunuz falan filan. Bazı hocalar gerçekten hayattan soğutmaya yemin etmiş gibi. Ben bu konuda açıkçası biraz fazla doluyum. Yani muhtemelen çoğu kişiden daha tahammülsüzüm bu konuya karşı. Çünkü anlamıyorum. Anlamadığım şeylere de ben çok sinirleniyorum. Hepimiz burada bir şey öğrenmek için varız ya. O insan gidip kritik alıp projesini geliştirmek için hevesli olmak istemez mi? Şimdi bu heves işi, motivasyon işi değil de demeyin bana, sakın demeyin. Kritik almak psikolojik olarak bir hazırlık gerektiren bir şey. Ben sırf bir gece maketim istediğim gibi olmadı diye yarın gidersem hocaların önünde ağlarım dedim, gitmedim falan. Hani düşünün. Normalde asla ekmem yani dersi. Zaten devamsızlık hakkımız 2 gün falan. Böyle belirli hocalardan çığlık atarak kaçmamı istememe sebep oldukları için kritik almama kararı aldım bireysel. Çok kişisel bir doluluğum olduğu çok belli değil mi? Diğer bölümlerde mesela ne kadar birebir iletişime geçmeniz gerekiyor olabilir ki hocayla? Burada her gün, her gün aynı hocalarla birliktesin. Ve derste bu arada stüdyo mantığıyla işleniyor. Yani açık bir kat var ve katın bir yerinde ders işleniyor, bir yerinde öğrenciler maket yapıyor, gezen dolaşan falan filan. Çok seviyorum bu arada o özelliğini. Şimdi birazcık da bana göre artılarından bahsedeyim. Şimdi çok fazla gömdüm bölümü ama hani çok severek okuyorum dedim. Bir tezatlık var. Ben mesela küçüklüğümden beridir resim yapan, tasarım yapan birisiydim. Evet, başarılı bir öğrenciydim gerçekten. İyi bir lisede okudum, mezun oldum. İnsanların beklentisi de aslında bu yöndeydi ama ben bunun beni tatmin etmeyeceğini, gerçekten yani her matematik çözmek için masaya oturduğunda bir insan ağlar mı gözünüzü seveyim. Yani nefret ediyordum ders çalışmaktan gerçekten. <laughs> Ve bunun bana uygun bir şey olmadığını yani çok iyi anlamıştım. Ve böyle çok spesifik bir alana gitmek istemiyorum. Çünkü ne yapmak istediğimi bilmiyorum. Ve zaten 17-18 yaşında bir insanın bunu bilebilmesi de çok zor. Tamam, tasarım çok okey. Endüstriyel tasarım diye bir şey varmış. Ama araştırmaya başladım. Ya alanı o kadar geniş ki dedim okey ya tamam bu benim. Yani yolda ne istediğime karar vermem için bana fırsat sunuyor, imkan sunuyor. Ben buna yapışacağım dedim. Yapıştım. Çok da mutluyum şu anda. Arkadaşımı da endüstri mühendisliği okuyor. Fizik çalışırken, yok ekonomi çalışırken gördüğümde ay şükürler olsun herhangi başka bir bölüm seçmemişim diyorum. Bölüm sevmeden yapabileceğiniz bir şey değil. Yani evet, bunu çok fazla insandan her bölüm için duyuyorsunuz ama öyle yani. Klişe olmasının bir sebebi var bu sözün. Mesela bir arkadaş grubumuzda tıp okuyan birisi var. Bir de ben varım. <laughs> Grupta ne zaman Konusu geçse tıp okuyan arkadaşımız ders çalışıyor oluyor gecenin bir vaktinde. Ben de ödev yapıyor oluyorum. Yani o kadar paralel ki gerçekten. Öyle düşünün yani yoğunluğunu. Bir de çok önemsiz bir kriter gibi gelebilir ama çoğu okulun mimarlık fakültesi çok güzel görünüyor. Benim için önemli kardeşim. Benim için önemli. Mesela bakın İTÜ'ye, o mühendislik binalarına bir bakın, bir de Taşkışla'ya bakın. Bilgi'nin gerçi genel olarak mimarisi çok güzel. Fakülte mimari tasarım ödülü almış. Bir şey demiyorum. Özyeğin'in de mimarlık fakültesi bayağı iyi görünüyordu bu arada. Gidip görmedim ama. Okul tercihinizde ne gibi kriterlere bakmanızı öneririm. Hemen bunu söylüyorum. Devlet üniversitesi ve özel üniversiteler arasında sanırım bir atölye imkanı farkı oluyor ister istemez. Kesinlikle araştırın. Çünkü dışarıda atölyede yapmak bir şeyi gerçekten kulağa geldiği kadar kolay bir şey değil. Onun dışında ders içeriklerine bakın. Dediğim gibi bizim bölümde sayısal, matematik vesaire dersleri yok. Ama bazı okullarda olabiliyor. Bir tık daha teknik bir eğitime kayabiliyor diye biliyorum. Bizimkisi full tasarım odaklı ve ben bu şekilde istiyordum. Diğerlerinin tutmaması birazcık işime geldi <laughs> aslında. Onun dışında da pek bir önerim yok. Sadece eğer şu an YKS... Ay sesime bir şey oldu. Sesim kısıldı. Özür dilerim. Eğer benim gibi böyle etrafınızda çok fazla hedefi çok yüksek insan varsa YKS'ye hazırlanırken, benim istediğim, hedeflediğim bölüm neden bu kadar düşük olsun ki diye olabilirsiniz kendinize. Ama bence bunu yapmayın. Çünkü ben mesela ne istediğimden çok emin olmama rağmen bayağı uzun bir süre kendimi aptal gibi hissettim. Çünkü yani benim dönemimde endüstriyel tasarımın en yükseği İTÜ'ydü ve 30 binden başlıyordu. Ve bizim lisede, işte İzmir Atatürk Lisesi'nden mezunum, 30 bin hedeflemek çok düşüktü yani. Düşük derken yüksek işte neyse. Yani bütün sıra arkadaşlarım hep tıp istiyordu. Derece merece yapacak adamlardı etrafımdakiler. Ama gerçekten eğer ne istediğinizi biliyorsanız lütfen sıralamayı kafaya takmayın. Eğer gittiğiniz üniversitenin eğitimi belli bir seviyedeyse, öğretmenleri belli bir seviyedeyse, yani bunlara bakın. Kendimi harcamış mı olurum falan demeyin. Siz kendi potansiyelinizi kendiniz yaratıyorsunuz. Eğer istediğiniz bir bölüm okuyorsanız kendinizi orada öne çıkarmanız daha kolay. Artık her bölümde çok fazla insan var. Ve sizin iyi bir yere gelebilmeniz için onların arasından sıyrılabiliyor olmanız gerekiyor. Sırf puanı yüksek diye bir yere giderseniz orası muhtemelen sizin en seveceğiniz yer olmadığı için, sırf puanı yüksek diye gittiğiniz için o en iyilerden birisi olmayacaksınız. Çünkü özel bir ilgi alanınız değil ve boş zamanınızda oraya bir yatırım yapmak istemeyeceksiniz. Ama eğer sevdiğiniz bir bölüm seçebilirseniz, normaldeki ilgi alanlarınız da burasıyla ilgili olduğu için öne çıkabilmek için daha fazla fırsatınız olacak ve aslında ben artık günümüzde bunun daha önemli olduğunu düşünüyorum. Ha ben okulumdan memnun muyum, memnun değil miyim? Bu konu hakkında çok kararsızım. Bir şey diyemiyorum. Ben şöyle yapmıştım. Böyle okulların sayfalarına, bölümlerin sayfalarına vesaire girip oradan paylaştıkları bazı mezunlar, projeler falan oluyor.
Onlara Instagram'dan böyle bir metin hazırlayıp ona atmıştım, yazı yazmıştım. Deneyin yani, zamanınız bol olacak o dönemde. Şimdi ben okulumdan şöyle vlog çekerken bir videom var. Kritik almışım ve çok sinirli bir şekilde şey diyorum. Ben aldığımız eğitimden memnun olmadığıma emin oldum %100 diyorum. Aldığım eğitimden memnun değilim ama %100 değil. Ve şöyle, bu sorun bizim okuldan ve bizim hocalardan mı kaynaklanıyor yoksa genel olarak Türkiye'deki veya dünya genelindeki tasarım eğitiminde mi böyle bilmiyorum. Ama ben bazı verilen görevlerin ve isteklerinin hocaların çok gereksiz zorlama olduğunu düşünüyorum. Yani ağır bir eğitim görebilirsin tabii ki, bölüm okumak kolay olacak diye bir şey yok. Ki tasarım da ekstra zor bir şey tabii ki. Okuması ve öğretmesi. Bunu anlıyorum ama bazı şeyler çok kafalarında bence şey diye yer etmiş. Biz zamanında bu kadar zorlanıldık hocalar tarafından. Biz de bunu şu an yapabiliriz. Hayır abi, bunun ayarı senin elinde. Ve bence bunu bazen o kadar ipin ucunu kaçırıyorlar ki sanki mimarlık fakültesindeki öğrenciler hocaların saygısızlığını kaldırmak zorundaymış. Bu böyle genel geçer bir şey olmuş gibi geliyor ve bu hoşuma gitmiyor. Ama dediğim gibi bu bizim okul özelinde mi yoksa diğer okullarda da mı böyle bilmiyorum. Yani bizim okula mesela Bahçeşehir Üniversitesi'nden yine hocalarla çok problem yaşadığı için gelen birisi de vardı. Onun dışında Özyeğin'de okuyan bir arkadaşımla konuşma hocalardan memnun olduğunu söylemişti diye hatırlıyorum ama çok emin değilim. Yani deneyimi olan varsa yorumlara paylaşırsa da sevinirim. Hani Bilgi Üniversitesi'ne gelin gelmeyin bir şey diyemiyorum açıkçası. Ben de birazcık deneyimleme sürecindeyim. Okulumu, kampüsümü ve fakültemi yani visual olarak ve ambiyans olarak çok seviyorum. Okey, ama önemli olan burada eğitim tabii ki. Benim tercih listem bu arada İTÜ, Özyeğin, Bahçeşehir ve Bilgi'ydi. Sonradan Bahçeşehir yazdığıma pişman oldum çünkü fakültesi çok kötü görünüyordu. <laughs> Bilmiyorum. Bahçeşehirli varsa özür dilerim ama çok da arkadaşlarım neden yazdın ki falan yapmıştı, gelmedi zaten. Bu bölümü kötülemek için çekmiyorum bu videoyu ama gelecekseniz ve gerçekten istiyorsanız bu olumsuzlukları bilmeniz gerekiyor. Bence çok eğlenceli yani. Ve genel olarak endüstriyel tasarım böyle bir bölüm. Eğer özet geçmem gerekirse maliyetli, hocalarla anlaşması çok zor. Devamlı eksiklerinizi duymak ve tam bir doğru yanlış sisteminin olmaması çok zor. Her haftanız olmasa da çoğu haftanız vize haftası gibi geçiyor ve diğer bölümlerle bu yüzden boş bir vaktinizi oluşturmak, arkadaşlarınızla plan yapmak çok zor oluyor. İyi yönleri alanı çok geniş ve tasarım okumak istediğinize eminseniz geldikten sonra aslında alanınızı seçmeniz için size fırsat sağlıyor. Çok farklı deneyimler edinebiliyorsunuz. Bir ödevin finali için Eminönü'nde bakırcı arayıp, kalaycı arayıp böyle bakırı dövmeyi falan rica minnet göstermesini istemiştim bir abiden. Suriyeli bir kalaycıyla tanıştım falan, ne alaka. Perşembe pazarında Karaköy'de pleksicilerle falan mesela tanışıyorsunuz. Böyle garip şeyler Yaşatıyor yani bölüm ve bu yanını bayağı seviyorum. Gerçekten güzel bir bölüm ya. <laughs> Gerçekten güzel bir bölüm. Onun dışında bence tasarımcı olmak çok havalı bir şey arkadaşlar. Come on. Tasarıma ilgili, genel hayatında meraklı, psikolojim kaldırır, ara sıra uyumasam da olur diyen birisiyseniz, kafama koyduğumu yaparım diyen biriyseniz hoş gelin bence endüstriyel tasarım. Bayağı iyi bir bölüm. Umarım birilerine dediğim gibi yardımcı olmuştur. Ya bu videoyu hangi aralıkta yükleyeceğim tam emin değilim. Temel tasarımın final jürisini vlogladım yani en başından itibaren. Videoları biraz aralıklı yüklüyorum. 3'e böldüm. Bunu da bir ara atacağım ama hesabımda vlog var veya gelmediyse de gelecek. Onlara da bakabilirsiniz. Eğer sorularınız varsa lütfen yorum olarak yazmayı unutmayın. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışırım. Seçim yapmak stresli bir şey. Umarım yardımcı olabilmişimdir ama. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz de söyleyivereyim artık. Abone olun, beğenin, bir şey yapın artık ya. Öyle.